Merhaba Osman. Nasılsın?
İyi.
<laughs> Karizma görünmesi çok güzel diyordun.
Hı hı.
Neyin karizma görünmesi?
Bisikletimin
Bisiklet. Ama sen de çok karizma görünüyorsun.
formam da ama.
Forman da karizma görünüyor ama sen formadan da karizmasın. Farkında mısın?
Evet.
Ne? <laughs> Osman, bize biraz kendinden bahseder misin?
Evet. Hı hı.
Nereden geldin, nereye gidiyorsun?
Evet. E, buraya geliyorum her gün. Mezuniyeti yaptık.
Ne yaptın?
Mezuniyet.
Me- mezun oldun.
Mezun olduk.
Nereden mezun oldun sen?
Okul bitti ya. Okulun artık son günüydü.
Ha?
On gün tatil bitti. Son günü okulun artık.
<laughs> Nereden mezun?
Son günle bitti.
Oo, çok güzel. Şimdi tatilde misin? Peki nereden geldin?
Bir de okul açılmayacak evden.
Nereden geldin, nereye gidiyorsun?
Okuldan. Buraya geliyorum. Canım sıkıldığı zaman parka gidiyorum.
Hı.
Bisikletimi alıyorum. İşte tam bisiklet Bugatti'ye döndü.
Nereye döndü?
Bugatti'ye. Bugatti, Bugatti'ye dönünce de hızlı oluyor.
Bisiklet Bugatti'ye mi döndü? Osman.
Hızdan
<laughs> Osman'ın bisikleti Bugatti'ye dönmüş. Çok iyi. Sen bu...
tam pedal hızlı basıyorum ya.
Hı.
Tam çok hızlanıyor. E, tam dönünce şöyle bir şey oluyor biraz.
O bisiklet.
Çok dönün çok böyle yapınca da sürtüyor pedal.
O zaman Bugatti'ye mi benziyor? Vay be, Osman'ın hayal gücü çok iyi. Tam olması gerektiği gibi daha doğrusu. Bisiklet Bugatti'ye dönüşüyor viraj alırken. Çok iyi. Belki senin Bugatti'nin de olur, öyle değil mi?
Oy, oyunda da kamyonlar drift atılıyorum çok hızdan.
Kamyonla drift atıyorsun.
E?
Hı.
İki teker, iki teker kamyon dönüyor.
Hı.
Di, tam şöyle bir şey oluyor. Şöyle bir şey oluyor. Drift atınca çok
<laughs> Drift, drift atıyor. Osman drift atıyor. Çok iyi. Peki Osman, bir şey soracağım.
evet.
Ee, nereden geldin, nereye gidiyorsun diye sormuştun. Bunu böyle değerlendirebilir misin bize? İnsan nereden gelip nereye gider?
Kafe.
Hı?
Kafe.
Kafe mi? Daha başka, daha geniş açıdan.
Ne? Baba biraz su getir oradan.
Bir dakika, röportaj yapıyoruz şu an. Hı. Evet.
Bir de hatırlıyor mu?
Nasıl?
Eskiden bir tane konuşmuştum.
Evet.
Evet, bu da ilgili.
Evet, sen şimdi e, şu an bir röportaj yapıyorum seninle çünkü seni önemsiyorum. Senin fikirlerin, görüşlerin önemli.
O yüzden ne, ne koyduk?
Shift'e koyduk. Shift'e.
Shift'e ne koyduk?
Ee, söyleyemem.
Öyle,
Çünkü e, an, anlayamayız.
öyle mi? Kim koymuş shift'e?
Ben ofiste adet kaldılar.
Neredekine? Ofiste. He. A dört kağıdına. Peki okul?
Osman gel.
Aha, bir Osman'ın arkadaşı gelmiş. Onu da gö- Merhaba. Ne haber? Nasılsın? Sen de Galatasaray formalısın.
Neden?
Hadi seni çağırıyor bakalım. Hadi Osman'cığım, teşekkür ederim.
Ben aisim için tamam mı?
Icardi, ayakkabıların da çok güzel.
Bak ayakkabıma bak.
Vay, tam bir Galatasaraylı futbolcu olmuş. Hoşça kal.
Diyor musun?
Buradayım. Hadi görüşürüz.
Osman hadi gel.
Osman ya, çocuklarla sohbet. Evet.
Ay ay.
Hazreti İsa'nın dediği gibi bir çocuğun saflığına ulaşabilirseniz cennetin krallığına ulaşabilirsiniz. <laughs> Çok iyiydi değil mi? Sevgiyle kalın.